Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de arkadaşlar yeni gelen Flicker güncellemesini inceleyeceğiz ve arkadaşlar P K X D'ye gelen farklı şeyleri de inceleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar videomuza başlamadan önce sizlerden bir ricam olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Lütfen bu istediklerimi yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar videomuza başladık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere ilk olarak e, Flicker zırhı var ama arkadaşlar öncelikle Flicker'ın arkadaşlar sosyal medyasına sizlerle birlikte bakacağız. Hemen aratıyoruz Flicker'ı. Ee, Flicker. Şöyle büyük harflerle. Evet arattık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Flicker'ın sosyal medyası bu şekilde, bir sürü YouTuber'la fotoğraf çekilmiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada arkadaşlar kulenin üzerinde falan şeyler var. <laughs> Bunu anlayan anladı. Burada şey o şey düşmüş. Burada büyümüşler, kule siyah olmuş. Ama bunun niye devrildiğini hala anlamadım. Onun dışında arkadaşlar oradaki mavi küre arızalanmış ve kıpkırmızı olmuş. Ve yerde yarıklar çıkmış arkadaşlar robotun yanında ve robot siyah olmuş, gökyüzü pembeleşmiş. Ee, kule siyah gri olmuş. Robot da siyah kırmızı olmuş. Bu fotoğrafın ne anlama geldiğini hala anlamadım. Şöyle yine de beğenelim fotoğrafları. Beğenmesi uzun sürüyor. Kimi takip ediyor lan bu? Glitch'i takip ediyor. Glitch de onu takip ediyor kesin. Her neyse. Şimdi arkadaşlar ben zırhı alamayacağım için zırhı deneyeceğim arkadaşlar. Heh. Kiralıyoruz. <laughs> Evet. Kiralıyoruz, kiralıyoruz, kiralıyoruz. Evet arkadaşlar kiraladık. Zırh gördüğünüz üzere bu şekilde arkadaşlar ve zırh çok güzel. Ama böyle normalde uçuyormuşsunuz gibi gözüküyor ya. Böyle çok hızlı bir şekilde uçuyorsunuz ya.
Aslında uçmuyorsunuz. Şimdi sizlere aslında uçmadığınızı göstereceğim. Eğer atlamaya kalkışırsanız arkadaşlar esela olursunuz. <laughs> Her neyse. Burada da gördüğünüz üzere kelebek var arkadaşlar. Ben hala uçuyorum. <laughs> Uçuyorum göklerde dermişçesine. Arkadaşlar burada da var gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar Kwamiler geldi. Farklı paketler de var. Ve şahane dost paketleri var arkadaşlar. Şimdi onlardan alacağız. Ve aldık diyecektim. Sunucu bağlantısı kesildi. Evet arkadaşlar, tekrar oyuna girdim. Arkadaşlar Flicker zırhını ben tekrar kiralamaya gidiyorum şimdi. Reklamı geçeceğim ben. Oyun. Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. Ee, buradan X P kazanmaya çalışıyordum arkadaşlar. Şunu tamamladım ama bana ödülünü vermedi. Boşu boşuna konuşuyormuşum bu arada, videoyu durdurmuş. Bir arkadaşımın yanına ışınlanayım. Bana ödülü verecek şimdi. Bu arada arkadaşlar sahursuz oruç tutuyorum. Çok aç. Her neyse devam edelim. Açıl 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 açıl. Açıldı arkadaşlar, artık bir ödülü verse de şimdi. Ödülü de niye vermiyor? Aa, en sonunda. <laughs> Karakter alıştı, çok komikti ama. Dört elmas verdi. Ee, aynı şeyden tekrar tekrar ödül kazanıyorum ben. Kaç elmasa çıktı? El... <laughs> Ne oluyor abi? Dur bakalım başka ne tamamlıyor? yüz günlük görev tamamla. Tabii efendim diyor. Ya şu evimi beğeni alsaydım biraz daha yıldız kazanırdık. Bu arada pet potları ee, şuraya koyalım. Nerede o? Şunu yatırıyorum kafaya. Aslında hepsini yatırmak isterdim de. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini tek tek ben reklamını geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en sonunda tüm dost yuvalarının reklamlarının hepsini izleyip bitirdim. Arkadaşlar ve en az klanı basayım. Bu galiba. Evet bu. Şimdi arkadaşlar ee, neydi onun adı?
Ve ayrıca arkadaşlar Crazy Run'a gelen yeni özelliğe bakacağız arkadaşlar. Şimdi Crazy Run'a gidiyoruz. Koşa koşa. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben sürpriz kutu gördüm geçen gün. Onu da size göstereyim. Evet. Hemen gidiyoruz. Evet, Crazy Run'a giriyoruz arkadaşlar. Crazy Run'ın arkadaşlar yeni hafta geldi arkadaşlar. Şimdi Crazy Run'a giriyoruz. Hız haftasıymış bugün. Yani bu hafta. P K X D'de Crazy Run'da. Ama arkadaşlar oyun beni almıyor. Oyun hata veriyor yani. Her neyse arkadaşlar, tekrar deneyelim bir. Evet arkadaşlar, videomuza kısa bir reklam arasıyla devam <laughs> ediyoruz şu anda. Arkadaşlar, reklam yani parkur arasıyla devam ediyoruz. Şu anda çok uzun sürdü işimiz, o yüzden parkur arasına geldik. Evet, devam ediyoruz parkura. Foodland parkuru. Bunları da basıp geçiyoruz herhalde. Aa, kek. Her neyse. Aa, aa. Öldük. Her neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, düşüyorduk az daha. Aa, ikide bir düşüyorum. Kafayı yiyeceğim şimdi. Evet, artık düşmeyeceğim. What? <laughs> Ya. Yeter ama artık. Hadi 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 yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz, yukarı çıkıyoruz. Açın ulan kapıyı. Ölmedik. Aa, ağacın üstüne çıktım, ölmedim. Bana donat verdi. Teşekkürler. Nereden devam ediyoruz? Buradan. Evet.
Burada bu ne? Herhalde bunu yakıyoruz. Oradan sonra buradan atlayarak geçiyoruz. <laughs> Atlayarak. Aa, düşme. Ha. Evet, bitirdik yarışı. Tekrar mı yarış var? E niye? Bu ne şimdi? Daha da mı yarış var? Aa, öldüm. Bir dakika, ne? Hah, ölmedim. Ölmedim. <laughs> Şuradan tekrar başlayabilirim. Evet, buradan tekrar başladım. Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Eh. İnşallah yine düşmeyiz. Yani senin <laughs> yapacağın farkına da artık ya. Sinir hastası ediyor beni, yemin ederim. Hadi. Ha, ha. <laughs> Ya oraya nasıl gidiliyor? Aa, kafamı çarptım. Abicim yeter ama ya. Aa, yeter. Hadi artık başaracağım. Başaracağım. Başardım. Başardım ama düştüm tekrar. Ya abi ya. Düşüyorum ikide bir. Ay, ay. Nereye gideceğimi şaşıyorum. Düşme. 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 Her neyse. Gidiyoruz. Allah. Bir dakika arkadaşlar. Telefonu yanlışlıkla şarjdan çıkardım. Hop. E, zor değilmiş buralar. Hop. Hop. Buradan bence şöyle geçmeliydik aslında bak şimdi. Hop. Hop. <laughs> Her neyse. Ay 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 ay. Neyse, Allah'tan yukarı çıkma şeysi varmış.
Ya. Buradan devam ediyorum. Ha, öldüm. Neyse alttan geçelim. Şimdi şuradan tekrar geçiyoruz. Her neyse artık biz videoyu devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan Crazy Run'ın özelliğini denemeye gidiyoruz şu anda. Artık olmazsa diğer bir videomda deneyeceğiz. Gidiyoruz denemeye. Evet. İnşallah bu sefer de kabul eder yani artık. Gidiyoruz. Hadi bakalım, <laughs> bekliyoruz şu anda. on saniye. Oyun donuyor ara sıra bu arada. Haydi haydi haydi. E ne oldu şimdi? Hadi. Heh. Ee, abicim niye açılmıyor bu? Bende açılmıyor. Her neyse ya. Başka alabileceğimiz bir paket kaldı mı bizim? Yok, kalmamış. Her neyse arkadaşlar. Ee, bu videom bu kadardı arkadaşlar. Videoyu bitirmeden önce şöyle çıkayım dışarı önce. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve arkadaşlar tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.